2000'e yakın yatak kapasitesi, 7000'i aşkın sağlık çalışanı, 5000 civarında günlük ortalama ayaktan başvuran hasta sayısı ile yaklaşık 14.000 kişinin bir arada bulunduğu devasa bir sağlık kompleksiyiz.
Yöneticilerimiz bu pandemi döneminde özellikle hijyen şartlarına çok önem verdi. Tuvaletlerimizde bataryadan mermere, derzlerine kadar her şeyi değiştirildi.
Hem hastane çalışanlarının hem de hastaların sağlığı için ortak kullanım tuvaletlerinin yenilenmesi çok önemli.
Ortak kullanılan temizlik alanlarının şartlarının iyileştirilmesi sırasında israfın önüne geçecek önlemleri de almış bulunmaktayız.
Pandemi döneminde hijyen çok önemlidir. Tuvaletlerimizi yenileyen rektör hocamıza çok teşekkür ederiz.
Başta rektör hocamız olmak üzere bütün yöneticilerimize teşekkürlerimi sunuyorum.